Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben nereye gidiyorum? Kovamı aldım. Ormana toprak almaya.
Babaanneciğim
Orman değil, şaka şaka. Bahçeye.
ben de seninle çekeceğim.
Merhaba desen de o zaman geleceksen.
Merhaba.
Heh, kızım da azıcık toprakla oynasın. Çok sıcak havalar.
Şu anda burası bana cennet geldi. Ben yeni geldiğim için işten yüzüm kıpkırmızı.
Bakın. Ben neden
Diyor ki Sare patates kızı gibi kızarmışsın diyor. <laughs> Dalga geçiyor benimle.
Babaanne, babaanne.
Biberleri de çünkü azaltacağım. Olmaz dediniz ya bir şeyde.
Anneciğim, babaanneciğim bunlar ne?
Bu kova da olur anne.
Ha?
Bu kovaya da dikebilirsin.
Kovayı da dikeriz. Bir doldurayım bakayım toprak.
Babaanneciğim.
Ya, siz beni şimdi bekleyeceksiniz burada.
Ay.
Sare sen kenarda otur bak.
Aşağıda şey varmış, kulübe mi var dedi. Dilek, oradan dedi alırsın. Kazma mı dedi.
Ama babaanne ben
Kulübe burası anne işte.
Hangisi?
Kulübe burası.
Bahçenin içindeki. Dur orada bir bakayım şunu sen.
Bahçenin içindeki bu, başka yok ki.
Oo, baklaya bak.
Oo maşallah.
Ay maşallah maşallah. İç bakla olmuş bu. Tam haşlamalık.
Değil mi?
Hı.
Aşkım gel sen buraya otur. Buraya otur anneciğim.
Ama anne orada sanki olabilir.
Kulübe o da hangisi? Başka yok mu burada kulübe?
Hayır.
Yok anne başka yok. Orası hep malzemeleri oraya koyuyorlar ya.
He, oradan alayım geleyim ben.
Kızım ben seni oturtayım.
Babaanne. Burada beklesin değil mi babaanne?
Nasıl giriliyor? Ha, şuradan giriliyor.
Kapıyı açıyorsun.
Tuttu sana.
Sariş babaannen elini bırak.
Dur burada bekle. Asılı dedi.
Yok. Hayır.
Ben bahçenin içinde anladım ama burada mı?
Anne.
Başka anne orası orada.
He, bu herhalde.
Neden böyle bir
Bununla bir şey yapıyorlar.
Kazmayla da alabilirsin.
Kazma şu mu?
Hı hı. Şurada da bak, şurada küçük şeyler var aslında.
O zaman şurada.
Şurada çiçek gibi bir şey. Çiçeklerin orada gördün mü? Elek gibi şeyin içinde.
Anne. Ben küçüğüm ya. Küçük şöyle.
Yok, burada bizim işimize yarayacak bir şey yok.
Ve büyükler.
Şurada küçük.
Keser var.
Keserle olur.
Ya bunu götürmeye gerek yok.
O küçük babaanne.
Keser de olur. Oradan da kürekle alayım, doldurayım küreğe.
Küçük.
Evet.
Ben küçük kürek istiyorum anne.
Tamam.
Dur. Demir küreğimiz yok. Şununla yapacağız. Alacağım.
Bayağı bir sıcak hava.
Babaanneciğim.
Efendim anne gel. Gel ver elini. Bak ama nereye gideceğiz? O yan yola gideceğiz, yol varsa tabii.
Yan yol neresi anne?
Ben sana şimdi işte.
Şuraya. Ağaç dibine gideceğim. Düşersin, ver elini. Buradan geçilmiyor oraya.
Yukarıdan tırmanıp geçmemiz lazım. Yan bahçede onların mı?
Hangisi?
Yandan nereden toplayacağız ki, alacağız?
Ben kimsenin bahçesinden toplamayacağım.
Babaanneciğim.
Yani şuradan toprak alacağım. Oradan bir şey çökerse bir de çocuğun üstüne.
Anne oradan niye alıyorsun ki? Oradan toprak alınmaz.
Nereden alayım?
Üstüne düşer ya o şeyler.
Bakayım şurada varsa şuradan alayım.
Niye öyle bir şey düşündün şu anda, ben anlamadım.
Aa, eriklere bak, ne kadar büyük erik var yerde.
Erikler düşmüş hep.
Baksana kocaman. Yok mu bu sene erik, ben mi göremiyorum?
Lütfen taş.
Şu taraflarda var, ben gördüm de ama buradakiler hep düşmüş. Otur bebeğim, bak buraya otur sen anneciğim.
Allah Allah. Otur sen bakayım.
Ama sen rahatım ya.
Burası anca ben seni oturtayım, gel. Tut elimden.
Aa var.
Hayır, hayır.
İstersen Kaan abin buraya oturuyormuş. Buna otur.
Yok bundan olmaz kızım.
Anne bu toprak çok kuru.
Yok olmaz.
Dilek ablalarını oradan al dedim ya sana.
Şu ağacın dibinden alayım dedim de.
O ağacın dibinden alırsan oradaki üstündekiler üstüne düşer.
Evet. Dipten çünkü bayağı bir şey alınmış.
Orası tehlikeli biliyorsun.
Ben bir oraya çıkayım da. Bir bakayım ne var ne yok.
Sen çıkamazsın, orası çok tehlikeli. Ben de çıkmıyorum. Biz burada duruyoruz.
Babaanne, ben babaannemi istiyorum.
Babaannen şu an tehlikeli yere çıkıyor. O yüzden biz çıkamayız.
Babaanne, ben seni istiyorum.
İzle buradan.
Babaanne.
Dur anne, burada yol var mı bakacağım.
Hani Sare gelmez. Tehlikeli zaten şu anda.
Hı. Ne yapıyorsun babaanne?
Yok.
Toprak kuru ya.
Bir bakayım. Şöyle.
Babaanne.
Geliyorum geliyorum.
Anneannemden bir yol varmış. Hı. Hı. Babaanne dikkatli ol, tamam mı? Tıs tıs, dip buradan, dip buradan. Gitti. Anne bu yeri tamamen şey olmuş.
Seni de biri arıyor ha. Anamın telefonu çalıyor. Vallahi annem gitti.
Babaanne.
Aşkım sen de şuraya otur. Bebeğim. Babaanneyi bekleyelim.
Babaanne.
Anne onlar kuru toprak ya, o yüzden alamazsın.
Yok buralardan hiçbir şey alınmaz.
Babaanneciğim, sen gittin ya uzaklattın.
Dediğim yerden alacağım. Başka çare yok.
Dediğin yerden nasıl alayım kızım ya?
Babaanne ne yapıyorsun? Ay.
Parayla alacağız toprağı yine.
Tıs tıs.
Yok, o topraklarla fide dikilmezmiş.
Babaanneciğim ben buraya oturdum.
Dikkatli ol.
Vallahi üstüm başım battı.
Evet, üstün şey olmuş hep. Toprak uğruna.
Çok dar bir yol var ileride.
Oraya kim geçecek?
Nereye gidiyor? Birinin bahçesine gidiyor herhalde.
Bağırma kız.
Ne oldu babaanne?
Üstüm mahvoldu. Buralarda yok mu alacağım bir yer?
Şu aşağısına bak. Şu aşağısına.
Bakın bekle.
Aa işte biz de geliriz Sare'yle oraya. Gel tut anne.
Anneciğim tıpkı babu diyordum ya.
Hı.
Bak bilek dikti.
Bebekti.
Buraya güzel olmuş.
Evet, burası ev sahibinin bahçesi. O yüzden hatta kıvırcıklar şey olmuş.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Soğanlar bayağı şey yapmış. Burası zaten kuru toprak olduğu için dikilmiyor.
Sen olsun.
Buraya domates falan.
Nereden alabilirim ki Esra?
Ne bileyim, orası da kuru ama.
Ay, ay.
Buralar da kuru.
Anne, ama bu adam mutlanıyorum.
Gel bebeğim. <laughs> Otlardan gıdıklanıyor musun?
Evet. Merhaba, merhaba, merhaba.
Şuralar var anne, bak şurası.
Ha?
Baksana baklaya.
Ne?
Emine teyze bayağı her yere bakla dikmiş.
Ha, bayağı bakla yapmış.
İçi bakla olmuş.
Vallahi tam güzel olmuş iç bakla. Ay benim üstüm başım leş oldu.
Çok güzel, baksana.
Babaanneciğim her yeri oldu. Aklında bir tüy var.
Ne var bak üstüm başıma?
Annemin <laughs>
Yok. Nereden alacağız biz bu toprağı?
Ya anneciğim.
buraya nasıl dikmişler ki?
İşte.
Ama çok kuru toprak.
Ne?
Hodanlar bayağı büyümüş.
Tata.
Bize buradan ekmek çıkmaz.
Tata. Tata. Koca.
Evet.
Koca. Çukur çukur çukur. Pip.
Bize buradan bir şey çıkmaz.
Pip.
Ne yapalım? Nasip.
Pip.
Şunun dibinden çıkar mı? Yok.
Hani çok kuru toprak, baksana.
He, yok yok.
Hani toprak böyle hani şey oluyor ya, bak şunun gibi olacak. Anladın mı rengi? Bak buranın rengine bak.
Öyle nerede bulacaksın Esra?
Bir de buranın rengine bak.
Esra rengiyle alakası yok. Onu alt üst ediyorlar da öyle oluyor.
Tam alt üst ediyorlar da oradan alt üst edip alabileceksin o zaman.
Aa, anneciğim. Anne tulu toprağa bak.
Belle böyle ayağınla yapacaksın.
Taş taş.
Anneciğim tutulu toprağa bakar mısın? Sulu biraz.
Evet.
Hazırlı. Aa, anneciğim.
Baksana taş dolu. Bu hiçbir işe yaramaz.
Uyucuk.
Yok.
Evin önünde bunu yapmıyorsun.
Seni de biri arıyor. Bayağı aradı şu anda.
Arasın gidince bakarım kızım.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Karşı komşudan izin alalım. Oradan toprak alalım. Bizim evin.
Ay hadi Sare çıkalım.
Eve çıkıyoruz Sare.
Beceremedik bu işi. Bu işi beceremedik. Hadi çıkalım.
Yer olsa yer yok.
Demek için bir yol yok.
Anne mi tutsun seni?
Şurada aslında şu tarafta var mı o toprak?
Vallahi git bak Esra. Nerede?
O dikmişler mi oraya anlamında diyorum.
Yok annem, onları ellenmez, dikiyorlar.
Oy.
Bize buradan toprak yok.
Acıdı. Acıdı.
Gel. Ha, küreği orada mı bıraktım ben Esra?
Bilmiyorum ki nereye koydun?
Orada bıraktım küreği. Yok, beton beton. Beton.
İyi, buraya iyi dikmişler ama.
Küreği getirsene sen. Ver bana çocuğum.
Tamam Sare şurada bekle.
Gel ver elini.
Kürek.
Küreği getirsin, unuttum. Hadi gel. Hayallerimiz suya düştü.
Ben dedim belki yukarıda vardır ama.
Yok.
Orada da bayağı...
Bize buradan toprak yok. Bir şeyler alırız, ne yapacağız?
Ne yapalım, sağlık olsun.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Hayaller hayatlar <laughs> diyorlar.
Ha.
Tamam, şimdi bakalım.
Sıcak.
Basit mi?
Şu anda burası esiyor.
Anneciğim yaptık daha salalım burada.
Ne?
Tamam. Kaan abin gelince geleceğiz.
Şu keseyi yerine koyayım da.
Tamam mı? Kaan abin şimdi gelir, seni çağırır.
Anne.
Beraber oynarsınız. Üstün nasıl öyle oldu değil mi anne?
Şey, araya girdim ya. Oradan dar yol var dedim, bulabilir miyim ya?
Bounce, bounce. Yeah.
Normal. Bununla yine su kovası. Yapacak bir şey yok.
Çiçekler bugün sulanır mı?
Anam, buraya şeyleri atmışlar. Topların ikisini de atmışlar.
Nasıl becerdin? Ama dün atmadık ki onu biz.
Ha?
Dün buradaydı.
Aslında bu tarafta var toprak, biliyor musun?
Evet.
Oraya nasıl ineceğiz?
Emine abladan izin al.
Emine abla kim?
O da Emine ya ismi. Aa, Emine teyze açıyor şeyleri.
Güneşlikler açıyor. Ya toprak bulamadık.
Çok sıcak.
Toprak bulamadım.
Kaan,
Ne oldu?
geldin mi sen?
Geldim.
Ha, geldi. Sen yoktun evde herhalde.
Ben Hanife geldiydi, onu geçirmeye gittim.
He, onu sen mi götürüyorsun?
He?
<laughs> Sen mi götürüyorsun?
Anne.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Karşıya gidip alayım mı oradan direkt?
Şey ya.
Nasıl?
O burada durmuyor. Başka yerden ev aldı gitti de. Böyle çocuğun yanına gelmişti.
Hanife kim kız?
Kardeşim benim.
Ha, ben de kız zannettim. Kızın zannettim.
Yok kız da geldi de o Hanife geldiydi.
Ha. Anladım. Ben de kızın zannediyorum. Sen mi götürüyorsun hep diyorum. Anladım.
Derya sen gitmedi miydin?
Ha? Ha,
Derya değil mi o? Kim o?
Beni Derya sandı.
Yok yok, Derya değil. Var mıdır?
Toprak.
Toprak topluyoruz.
Aşkım orada toprak kazılacak yer yok. Bahçenin içinde değil, karalahana var. Aa, oradan kazsana bir yerden.
Yok, bulamadım, taş gibi.
Aa, çok taşlı bizim toprak.
Ha, taş gibi.
Oraya Asiye'nin topu kaçmış bak.
Bak burası öyle değil bak.
Alın sandalye.
Buralar.
Sandalyeyle işimiz yok ki oğlum.
Ya.
Hayır, o topu alabilirsiniz isterseniz orada.
Ben şimdi ineceğim aşağı.
O da
Beraber bakarız. Bahçe sulayacağım.
ha, bu da topu alırsın diye getirmiş sandalyeyi.
<laughs>
Ben alırım.
<laughs> Annenin dallarını koparırsın.
Vallahi kemiklerini kırarım Aras.
Ha, kopar. Yukarıdakiler güneş görenler olmuş.
Anne.
Ha, ama yukarıda bana bak.
Alttakiler olmamış.
Yukarıda orada sopayla çekiliyor belki siz. Böyle bir top var hep sararmış.
Aa, şimdi kanladı.
He. Bu alttakiler güneş görmemiş belli.
Anne peçete düşmüş ya.
Ha, güneş vuran yer
Elleme, pis o anneciğim.
He.
insanlar da
Otur anneciğim.
Anne peçete düşmüş.
sapsarı olmuş.
Evet. Niye bunlar yemyeşil sonradan açar mı?
Sonradan o olur sonra.
Daha vakti var değil mi?
O şimdi güneş vurmuyor ya oraya, onun için.
He.
Çok güneş vurunca çürüyor.
Oy, gideyim üstümü değiştireyim ya.
O kadar yok herhalde değil mi?
Çok güneş vurunca.
He?
Bu sene o kadar yok herhalde.
Yok, var. Var da sararırsa iyi.
Buralarda çok var.
Ama burada bir top var böyle bir top sararmış.
Var var.
Kaan abine bak.
<laughs> Hadi gidelim yukarıya bari, ne yapalım.
Dikkatli ol. Evet, eve çıkalım, annem üstümü değiştirsin.
Ay girdim o aralara kadar girdim de.
Üstün başın.
Ya ben de şeyden şey diyorum biliyor musun? Ama şimdi belli olmaz belki. Tam o kalın dalın kökünden oralardan.
Oo, orası çok tehlikeli. Bir toprak alsan aşağı inecek o.
Ha.
O duvar çok tehlikeli.
Korkaklar, sizin yapamadığınızı ben yaptım.
Toprağı ne yapacaksın sen?
Ya biberlerim var. Bir saksıya doldurmuştum. Çok olmuş.
He. Ya ben de yukarı saksıya diktiydim şey de biber.
O. He.
Anne.
Ha, dikersem derim sana 2-3 kök ama daha küçük.
He.
Bizde var bir sürü de.
Acı biber işte istiyorum. Acı biber.
Hani şey var ya sarı sarı oluyor ya
Bu kimin? Bu sizin mi?
He.
onlardan ama benim.
Hayır oğlum, bırak pis.
Ay güzel olur o. O güzel olur. Bu kova kimin? Dilek mi koymuş?
O da bir yere koymuş ama bilmiyorum ki. Hadi gel Sarhoş.
O şeydeki toprağı alsana.
Anne.
Ha?
Orada yırtık kofada var, alsana onu.
Anne.
Ha, burada var. Evet evet. Bunu alayım
Ne?
Anneciğim burada salalım.
yine. Doğru söylüyorsun.
Tamam.
Anneciğim bir burada
Evet.
Ona bile dikiliyor icabında.
salalım.
Yırtık.
Evet evet.
Anneciğim bir
Aha.
Daha iyi olur orada güneş
Doğru söylüyorsun.
Geliyor Kaan abin. Otur orada. Otur, geliyor.
Bir toprak bir topraktır.
Ay bahçeyi vuruyormuşum.
Ne yani o?
Var ya hava sıkma yeri.
Ha. Boş boş uğra.
He.
Tamam, sonra trambolin zıplayalım mı?
Şuradan bir tane daha alayım geleyim.
Ne sayacağız? Babaanne dikkat et.
Liderim ben, lider, lider.
Kollar oldu. Babaanne dikkat et.
Niye?
Sonra bir top oynuyoruz.
Tam dikkat ediyorum ben.
Ay. Babaanne dedim.
Salih sen orada otur bekle.
İki tane diksem buna yeter. Anladın mı?
Evet.
Ayağına senin bir şey geçsin.
Ne kadar taş.
O bile taş vallahi.
Ha, taş olur.
Gene çiçekler sulanır zaten de.
Ha?
Emine teyze şey yıkamış. Çarşaf yıkamış. Kardeşini götürmüş demek.
Hı hı. Kız kardeş.
Sağ ol. Kaan abi geldi. Bakın hiç düşmeden gidebilirim. Oradan bir kayış vardı. Uçurum da burası. Dikkatli olmalıyım.
Onlar da aslında şey yapmak lazım değil mi?
Hı? Ne?
Ne anneciğim?
Anne.
Hı. Kaan abi şimdi geliyor. Hadi otur orada.
Anne bu bir şey.
Ne?
Bu.
Böcek kımıldıyor aynen.
Evet. Anne ben böceklerden korkuyorum.
Tamam aşağıda bekle.
Korkma korkma.
Ay.
Ama öyle.
Şunları aşağıya koyayım. Bir suyunu şey yapayım.
Hı hı. Cansu zaten bugün herkes sulanacak da hepsi.
He. He?
Hepsi sulanacak. Hava çok sıcak.
Kan dedi.
Yok o sulanır da ben ona bir tas getireceğim suyu.
Kan dedi.
Aynen. Bağırma. Geliyor.
Tuvaletimde.
Dur şurada şu.
Oraya mı taşıdın?
Acaba burada mı? Hayır değil.
Aya bakalım, ben de o sırada oyun oynuyorum.
Acaba burada mı?
Hani alttakileri şey yapsaydın keşke.
Acaba burada mı?
Ne?
Erikler düşmüş ya masaya.
Hayır, değil. Acaba ağzıma ağzıma.
Süpürülecek olmuş burası zaten.
Buralar yıkanacak hep de.
Acaba orada mı?
Aynen.
Hortum takalım.
Hayır.
Hello.
Acaba burada mı? Hayır.
Nerede biliyor musun?
Evet.
Nerede? İpucu vereyim mi? Boya şey. Boya şeyi. Boyanın içinde.
Hayır.
Boya kutunun içinde. Göster, ben niye göstereyim, ben söyleyeyim mi?
Bir şey mi koktu?
Ne?
Ne bileyim ben, bir koku geldi şeyden mi? Buradan mı geldi?
Bilmiyorum ki, olabilir.
Şimdi ver bir dakika. Hayır.
Onlar oynasın da orayı öyle süpürürüz. Su tutarız.
Aynen. Su tutacak.
Yani şu da atılacak çöpe. Bunu oraya koyayım ya. Orası süpürülüyor bunun da.
Ya bakıyorsun. Baktım küstüm. Başka bir yere saklayacağım. Niye baktın? Baktın, gördüm, böyle yaptın. Böyle yaptın, hile yaptın.
Ne anlar bu bakmaktan?
Sana küstüm.
O daha bilmiyor aşkım.
O anlamaz ki bakmaktan.
Bak ben sana aç diyene kadar açmayacaksın, tamam mı?
<laughs> Küstüm sana diyor. Heh. Gideyim üstümü komple bir değiştireyim. Mücverimi yapayım.
Aynen.
Terledim.
Allah.
Hayır, baktın.
Bu burada mı kalsın, burada kalsın ya.
Öbür tarafta kalsın bence. Burası çok gölge değil mi?
Ha. O tarafa koyayım. İyi ya, yeter bu kadar. Ne yapayım? Olduğu kadar derler ya.
Ama. Ya zaten bahçede yer olsa dikersin ama bahçede yer yok. Soranlar oluyor.
Değil.
Yok yavrum yok.
Bak bir daha sen hiç
Gördüğünüz videoda toprak bile alamadık.
Keşke olsun.
bana bakma. Bana hiç bakma.
Keşke olsun.
Ben sana dön. Bak. Bakabilirsin bir daha bana. Ya bakma. Bak bak bakma. Oraya bak. Oraya git.
İyi ya maşallah maşallah yeter.
Kapıya git.
Domates şey oldu ya.
Hı, iyi oldu.
Çiçekleri de birazdan sularız.
Bakma bakma bakma
Bak
Ben şu
bana.
anne bunu buraya almışsın ya.
Dön. Dön arkanı dön.
Ha, güneş görsün
Canlanmış.
Dön arkanı dön.
diye aldım.
Dön dön dön.
Ben banyoya, ellerimi yıkamaya geçemiyorum, oturamıyorum.
Az git.
Leş gibi oldum bahçede. Bana göre bir kum yokmuş. Toprak gözümü doyursun derler ya. <laughs> Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi esirgemeyin. Öpüyorum hepinizi.